Oruç tutmamak için mazeretlerden birisi nedir? Hamile kadın. Çünkü o hamileliği ne yapması lazım? Gerekli besin, gıda, sıvı vesaire alması lazım ki çocuk da beslenmesi lazım. Değil mi?
Evet.
Rahimdeki. Peki bunun tutmama neyi vardır? Özrü vardır. Bu özrü biraz da doktoruyla da istişare edip, kızım sen bu şartlarda oruç tutma istersen, riskli bir hamilelik yaşıyorsun. Çocuk ne kalır? Bakımsız kalır. Çocuk ne yapamaz? Kendini geliştiremez. Düşüncesiyle ne yapabilir? Çocuğun hatırına oruç tutmaz ama bu oruçları doğumundan ve çocuk, ha, konu bir de neyle? Emzirmekle alakalı. Çocuk doğdu.
Emzirmekle alakalı. Evet.
E çocuk doğduktan sonra da memeyle besleniyor, sütüyle besleniyor. Peki oruç tutacaksa süt kesilecektir. Kesilince çocuk aç kalacaktır. Peki o durumda, öyle bir riskli durumda ol, ne yapmak? Bu kadının oruç tutması değil, tutmaması nedir? Evladır. O halde gerek hamilelikte gerekse emzikli, emzirdiği dönemlerdeki oruçları ne yapacaktır? Sütten kestiği zaman çocuğun ne yapacaktır? Kaza edecektir.